Aê, DJ Gui da ZO, tá vagabundo mesmo, hein, cachorro?
Hoje o fudoncinho nessa madruga promete. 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 Mete, mete, é fuck you, fuck you. Mete, mete, é fuck.
Herkese selamlar. Mikrofonum geldi. Bu iyi haber. Acaba görüş nasıl şu an, yani net şekilde karşıyı düz görüyor musunuz bilmiyorum. Bunların hepsinin ayarı yapılıyor. Şu anda da mikrofonu deniyorum. Bajaj bayi 15.000 kilometre bakımı için gidiyorum. Daha önce diğer Bajaj bayide birçok sorun yaşamıştım. Şimdi diğerini denemeye gidiyorum. Bana daha yakın olana gideceğim. Yerini bilmiyordum açıkçası. Yerini öğrendim. Yani bana yakın bir yerde de varmış öyle bir bayi. Ve orijinal, yani resmi bayi. Oraya gidiyorum. Umarım kamera açısı çok iyidir. Mikrofon sesi çok nettir. Güzel bir yolculuk çıkarırsınız. Daha kaliteli videolar, daha kaliteli içerikler. Kendimi daha çok geliştirmek için size çok daha iyi hizmet diyeceğim. Hizmet verebilmek için elimden geleni yapacağım. Ve sizden bunun için tek istediğim, destek olmak için beğenip abone olmanız, başka bir şey yapmanıza gerek yok. Gidelim bakalım 15.000 bakımı yapsınlar. Bu arada normalde 15.000'de bir ağır bakım yapılıyormuş. Diğer bayi bana 10.000'de ağır bakımı yaptı. Hayırdır yani, burada bir problem olabilir. Daha fazla para koparabilmek için olabilir. Her şey olabilir. Bir yandan da müzik dinliyorum, bir yandan konuşuyorum. Motorum altımda, yaz havasında bu sıcakta. Evet. Gidiyoruz bakalım. Burası karıştı. Şu dayı en iyisini yaptı da. Adam yol verdi sağ olsun. Aklıma geldikçe sinirim bozuluyor. Şöyle bir şey oldu. Ben bayiye gittim. Bir sürü sorun yaşadım diğer bayiyle de. Bariyerlere girmiştim ben. En başından anlatayım. Daha sonrasında kalktım. Gittim abicim oraya, tamam mı? Bayide bütün parçaları taktırdım. Zar zor taktırdım. Ondan sonra bakımını yaptırdım. Vay kral be. Çocuk hakkını veriyor. Helal.
Abi çocuk hakkını verdi. Gidiyor. MK'sı var bebeğin. <laughs> Bursa çocukları hızlı. <laughs>
Adam bana diyor ki Ayfer'cim saçların ne güzel diyor. Abi ben kelim diyorum. Olsun yavrum böyle daha güzelsin diyor Altan.
Diyor ki bu hızla nasıl kaldırayım diyor. Abi öyle. Ya haklı. Ama orada çok iyi kaldırdı. Ya nazar değdirmeyelim de. Oğlum böyle bir şeyler değiyor böyle. İğne gibi her yerime basıyor gibi. Şuradan kayalım. İlk defa gördüm lan böyle bir şey. Sesi.
Adam sarhoş mu ne ama? Ben deli, o benden deli. <laughs> Yalnız çocuk iyi gidiyor. Helal. Naked olunca bir tık daha rahat makas atıyor. Ama biz de boş değiliz yani ha. Ben daha önce iki arabanın arasında sektiğim için bana düşersen giderim. Ama görmezden görmez. Sadece giderim. Ama görmezden da ölmem bebeğim bu gece ölmezsem. Gaza getireyim de ya. Olaya bak, yolun ortasından gidiyor. Patlatacak bizi amına. Kadın ama. Ama ölmezsem buralarda düşersem.
Abi ben hissediyorum artık ya. Vallahi ben hissediyorum artık. Yani o adamın sinyal vermeden lak diye atlayacağını abi tahmin ettim, o yüzden hız kestim. Bak lak diye adam atladı. Anasını sattım. Bam patlıyor. Amına koyayım, bacağım değiyordu. Jo, yoluna gir amına koyayım. Abi bütün kadınlar niye şeridin ortasından gidiyor ya? Biraz yavaşlayalım. Akıllı olacaksınız abicim. Siz onlardan daha akıllı olacaksınız. Bazen ne kadar akıllı olursan ol aptalları yenemiyorsun. Aptal oldukları için. Bak sinyal açık gidiyor en solda. Dönecek mi? Girecek mi? Belli değil. Neyse. Şimdi bayiye bakım yaptırmaya gidiyoruz. Umarım bu bayiden güzel bir sonuç alırım. Çünkü iki tane var ya. Koskoca Bursa'da iki tane bayi var. Diğer bayiye gittim. Abicim diğer bayide ne oldu? Şimdi ağzımı bozduracaklar. Hiçbir şey olmadı. En son bak parçaları taktırıyorum. Dedim ki benim zincirim sürtüyor dedim. Lan zincirim sürtüyor ne demek ya? Zincirim sürtüyor işte. Onu gerdir yani, bu kadar. Özellikle eklettirdim, not olarak yazdırdım. Sonuç adamlar yapmadı ya.
Ve biliyorsunuz ki ya da bilmiyorsanız da söyleyeyim. Onlar adresime kadar getirdiler motoru. Şu eşek bak, şu transporterlı eşek. Bak nerelerden gidiyor. Telefonla oynamıyorsa hiçbir şey bilmiyorum. Bak. Birinin için kendimi zor tutuyorum abi. Neyse. Her neyse. Bu da sola mı gidiyor, ne yapıyor? Bak sinyal yok, bir şey yok. Oğlum biz yanlış geldik ya. Neyse buradan da buluruz yolumuzu. Diğer bayiye söyledik, zinciri yapmadı. Şimdi buna söyleyeceğim. İnşallah bunlar da unutmaz, yaparlar. Abi artık para verdiğim yerden sonuç almak istiyorum gerçekten. Beni çok yordu bu bayi olayları. Birilerinin işini yapmayınca olmuyor yani. Havada mübarek öyle bir sıcak ki. Çocuk nasıl ama, hareketler hareketler. Lan şuradan dönsem ne olur? Su gibi oldum, su. Motorun üstündeyiz. Sanıyorlar ki esiyor. Esiyor ama sıcak sıcak esiyor. Yok dayı, oradan gidilmez. Biz buradan dönelim. Biraz da biz göt atalım lan.
Umarım buradan memnun kalırım. Eldivenleri yazlık eldiven, o bile içi terledi ya. Versin geldi ya. Buradan değil ama. Arkadaşlar sinyal verdiğinizde artık orası, şu kapıyı açabilirler. Araba durmuş. O yol sizin olmuyor abicim. O yol sizin olmuyor. Bunu bilin yani. Hani sinyal verdim, ah amına koyayım, öyle şey yok amına koyayım. Azıcık akıllı olun. Bak şu adam gibi ver sinyalini. 5 saniye önce ver. Her adamlar tepki verebilsin lan. Telepatiyle mi anlaşıyorsunuz? Hadi yan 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 yan. Aa. Oldu para. Benim ama. Bana ya bedelini, bedelini, nedenini, neleri, zalimler yanında silahlar, binalar, ne bile, ben düşemem, ben tepeden yaya dönemem, ben tepeden yaya gene düşemem. Burnum kaşındı.
Dönemem. Dönemem. Yorgunum, bu gece yorgunum. Yorgunum. Neden ya gibi gibi yok gibi. Kadar dinlemez beni. Aramayın, aramayız. Yaşlıyım. Ranların gibi ya. İnanmadılar, iyi değilim. Manita bizi takip ediyor, etmeyin oğlum. Ben dişi sevmiyorum arkadaşlar. Araya bile giremiyorlar daha. Direkt karşıdan gidecektik. Sanırım öyleydi. Aha yanacak. Kanka. Sanırım buradandı ya. Aynen buradan. Evet. Oğlum kendime kanka dedim lan. Lan mısın sen? Türk gibisin. Anlatsana Sinem. Keşke bu şarkıları siz de dinleyebilseniz. Ama YouTube'da maalesef ve maalesef şey oluyor. Ah, geldik bayi abicim. Adamın da evine girmek.